Doktor ameliyatı yarısında bırakıp ya, yılbaşından sonra geleceğim değil mi? Ne biçim oldu bu?
Kulise şampanya, masöz, kokulu mumlar, masöz, şampanya, kokulu mumlar istiyoruz. <laughs>
Papaya olabilir.
Bu neyin kafası yavrum böyle? Bu neyin kafası yavrum böyle? Ama sabahtan beri yemin ediyorum buraya geldiğimizden beri yani. Ben hislerimi belli etmeyi çok sevmeyen biri olduğumdan. Yoksa, yoksa buraya geldiğimizden beri.
Wow.
Düştü.
Dolu mu?
Evet, ateş.
Sizi zor durumda bırakmak istemem yani. <laughs>
İyi.